Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi İstanbul'a Çağlayan'dayız. Spor yapmamız lazım. O yüzden belediyenin spor salonuna kaydolduk, Spor İstanbul'un. İstanbul'da akrabada kalıyoruz. Spor salonuna gideceğiz ve İstanbul, yani Spor İstanbul'un salonuna gideceğiz. Okmeydanı'nda Cemal Kamacı'ya. Bakalım memnun kalacak mıyız? 15 TL diyorlar, yani çok uygun bir fiyat. Fiyat performans ürünü mü? Bunu değerlendireceğiz. Heyecanlıyım biraz. Bakalım ne olacak. Evet. İstanbul'a oyunculuk için gelmiş bulunmaktayım. Şu an yardımcı oyunculuk yapıyorum. Vakit geçiriyoruz. Bir yandan da sporumuzu eksik bırakmamamız lazım. O yüzden Spor İstanbul'un, İstanbul Belediyesi'nin salonuna yazıldık. Bakalım. Bir gidelim görelim. 15 TL'ymiş abi. Bir görelim bakalım nasıl bir şey. Çok iyi ya.
Yerine mi diyorsun?
Evet, şimdi Okmeydanı'na geldik. Cemal Kamacı Spor Salonu tam şurada gideceğiz. Bakalım ne olacak. Ve Belediyesi Cemal Kamacı Spor Kompleksi geldik. Hadi bakalım. Evet, salondan çıktım, eve gidiyorum. Gerçekten güzel bir salondu. Yani 15 lira için. TNT cihazıyla vücut analizi yaptıracağız. Ama aç olmamız gerekiyormuş ve kafein tüketmememiz gerekiyormuş o gün. O yüzden yarın yaptıracağız. Haydi bakalım. Sen kalk. Tekirdağ'dan İstanbul'a gel oyunculuk için. Yaşamaya çalış burada. En son arka sokaklarda oynadım. Bir sonraki videoda atacağım. Görebilirsiniz. Ama sese dublaj yapıyorlar. Çok kötü abi. Kendimi tanıyamadım ya. Dur. Biraz da kendimizi çekelim. Hep sağ solu çekmek olmaz.